Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gizli patın minyatürünü göstermiştim. Gömlek üzerinde eş ayarlamalarını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burası benim kumaşımın ön ortası. Bir tane gömlek çalışacağım. Gizli patlı bir gömlek. Şöyle 1,5 santimetre gömleğimin boyu kadar işaret alıyorum. Daha sonra bu 1,5 santimetreyi düz bir çizgi halinde uzatıyorum. Şimdi 3 santimetre, bakın sırayla bir tane 3 santimetre, bir tane daha 3 santimetre ve bir tane daha 3 santimetre işaret alıyorum. Şimdi bu taraf gömleğin sağ tarafı arkadaşlar. Gömleğin sol tarafına da, yani şu tarafa da yapacağımız işlem şu şekilde olacak. Şöyle göstereceğim şimdi size. Yine burada 1,5 alıyorum. Daha sonra 3 ve daha sonra 1,5 santimetre. Bu da gömleğin sol tarafı. Sol kapanma payı. Bu taraf sağ kapanma payı, bu taraf sol kapanma payı. Bu işaretlerimi de alıyorum. Şimdi bakın, bunu görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle göstereyim. Şu 1,5 ile 1,5'u üst üste yerleştirerek kalıbımı bundan sonra uygulayacağım. Bunu bu şekilde yerleştiriyorum.
Şimdi çizgilerimi oluşturdum. 1,5, 3, 3, 3 ve 1,5 santimetre. Bu gömleğin sağ kapanma payı. Burası da gömleğin, şu alt kısımda gömleğin sol kapanma payı. Sol kapanma payına da 1,5, 3 ve 1,5 santimetre veriyorum. Bunu bu şekilde yerleştirdikten sonra şimdi kalıbımı uygulayabilirim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafına, patın arka tarafına tele yapıştırdım bu şekilde. Çizgilerimi de bedenin ön tarafına geçirdim. Burası bedenin ön tarafı. Şimdi ilk öncelikli olarak şu görmüş olduğumuz 3 santimetreyi katlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bu 3 santimetreyi şöyle bir daha sonra şurada 1,5'tan sonraki 3 santimetrenin başlangıcını katlıyoruz. Bakın şöyle. Ve bizim makineyi çekeceğimiz yer şu çizgi olacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde ütüleyip makinesini de çekebilirsiniz. Ben bunu hazırladım bu şekilde. Tam bu çizginin üzerinden şöyle gördüğünüz gibi buradan dikeceğiz. Diktikten sonra bu kısmı <clears throat> görmüş olduğunuz şu kısmı katlayıp bu şekilde ütüleyeceğiz. Ve gizli patın görünümü aynen bu şekilde olacak.
Böyle makine dikişini çektik. Şimdi şu arka taraftaki görmüş olduğunuz patı şu tarafa doğru yatırarak ütüleyeceğiz. Böyle. Burası yüzü, bedenin ön tarafı. Şurası da bedenin arka tarafı. Her iki tarafta temizli bir görüntü var.